Bana
Olsun, o başka bir şey. Değil mi?
o kalitede hani bir şekle dönüşürse olay, galiba biraz kötü bitiyor bazı şeyler bende.
Sen kötü bitiriyorsundur da ondan.
Ben mi acaba kötü bitiyorum?
Evet.
Olabilir ya, yani ben duygusal yaşadığım insanla arkadaşlık, hani canım ciğerim kardeşim, yanımda da işte eski yeni erkek arkadaşım, hadi eskisiyle de görüşelim. Ben böyle şeyleri yapamıyorum. Ya hayatımda biri varsa vardır, yoksa yoktur. Ha gördüğüm zaman tabii ki selam veririm.
Hı.
Hatırını sorarım ama görüşmem. Yani özellikle görüşmem. Büyük konuşmayayım, başıma gelmesin de tercih <laughs> etmiyorum yani.
Bir şey hissetmiyorsan görüşebilirsin canım arkadaş olarak. Olmuyor mu o da?
Zaten kişisel olarak eğer ona bana değer veren veya benim değer vereceğim bir insan olsa arkadaş olarak başlar ve arkadaş olarak devam ederdim. Demek ki duygusal olarak bir şeyler hissettiğim bir adam ve onunla birlikte olmuşum. Duygusallık bittikten sonra bir şey ifade etmiyor bana. Hani olsa da olur, olmasa da. Hani onunla vakit geçireceğime.
İnsanlık falan. Ama ne bileyim ben bu konuyu konuş konuş bitmez bu konu şimdi.
<laughs> Yani ben hani...
Sabaha kadar konuşabiliriz bunu. Sen bugün Rumeli Caddesi'nde miydin?
Evet. Panik.
Dalgın bir şekilde yürüyormuşsun. Ne düşünüyordun?
Kuşlar mı? Bu akşam hangi kirpiği taksam da <laughs> saçlarımı nasıl yapsam?
Ay Allah başka dert vermesin. <laughs>
<laughs> Saçlarımı nasıl yapsam? Hangi kıyafeti giysem acaba daha güzel görünür? Hakikaten onu düşünüyordum bugün bütün panik şekilde. Birileri beni mi görmüş?
Çok şey, evet, şey hep ben söylüyorum, izleyicilerimiz Google gibi bana her türlü bilgiyi veriyorlar. Bayılıyorum hepsine. Bak diyor ki, bugün Reyhan Karaca'yı Rumeli Caddesi'nde çok dalgın bir şekilde yürürken gördüm. Çok merak ettim kendisine, o an soracaktım ama fırsat olmadı. Şimdi televizyonda görünce sormak istedim. Cevaplarsa sevinirim demiş.
<laughs> Şey cevap verdim. Akşam ne giyeceğim diye fıldır fıldır gezip kıyafet bakıyordum.
Bugün mü aldın bunları?
Evet.
Ay bizim için.
Cicilerim bayram hem bayram için hem senin için vardır ya böyle çocukken bayramda giyeceklerimiz.
Evet, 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 evet.
Hem senin için bu kirpikler sıfır, yurt dışından gelen kirpikler.
O kirpikleri benim takmam lazımmış. Bak mor mor.
Evet, sana vereyim, sen tak mor mor kirpikleri.
Çok hoş olmuşsun. Güle güle giy.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Ya beni burada ağırladığın için albümle birlikte.
Herhalde seni
Onun için de teşekkür ederim.
ağırlamayacağız da kimi ağırlayacağız yani?
Canım çok teşekkür ederim. Çok mersi.
Rica ederim. Peki, şimdi bu albümle ilgili olaraktan başladın mı bütün çalışmalarını etmelerine falan? Bir de senin kardeşinin durumu nasıl, onu da merak ediyorum. Yani bu albümü hani o kadar sıkıntıyı yaşarken nasıl araya sıkıştırdın?
Albümü sağ olsun Bülent Seyhan'la birlikte yaptık. Yoksa tek başıma yapabileceğim bir durum değildi. Yani tek başıma altından kalkabileceğim bir durum değildi.
Hı hı.
Sevgili Burak Aziz, Murat Eryalçın'ın Ali Çehreli şarkısı zaten çıkış şarkımız. Sude Bilge Demir şarkısı o demin okuduğum şarkıda. Onlar olmasalar bu albüm, yani albüm demeyeyim de maxi albüm, maxi single oluşamayabilirdi. Kardeşim bir hafta önce Profesör Doktor Şükrü Dilege tarafından akciğerinden 3 tane tümör alınarak Çok yeni bir ameliyat oldu. Daha yeni 3 gün evvel eve çıktık.
Sonuçlarını aldınız mı tümörlerin?
Daha bayramdan sonra alınacak. Ama metastaz tümörleri olduğunu düşünüyoruz. Yani zaten ona hazırlıklıyız metastaz olduğuna. Bayramdan sonra da bir ameliyatı daha var. Yine akciğerinden. Çok zor bir süreç.
Çok zor bir süreç oldu. Peki onun psikolojisini falan nasıl şey yapıyorsunuz?
Tedavi görüyor şu anda. Psikolog tarafından tedavi görüyor. Yani doktorlarımız Allah'tan çok iyi. Biz geçen sana Profesör Doktor Harzem Özger'le gelmiştik, anlatmıştı.
Evet, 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 evet.
<laughs>
Sonra ben hatırlamamışım değil mi kendisine? Ama çok özür dilerim yani seyrediyorsunuz. O kadar yani çok haklısınız fakat bazen görünce bile tanımadığım oluyor. Yani gecede 3 tane 4 tane konuk ve devamlı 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 bazen tanıdığım insana selam vermiyorum.
Çok haklısın. Her gün haklısın.
Tanımadığıma selam veriyorum biliyor musun? Göz aşinalığından falan.
Nereden?
Öyle bir <laughs> falan yani öyle bir çok özür dilerim ama ya tık diye hatırlamam mümkün değil yani.
Gazeteden gördüm diyorsun beni belki. <laughs> Olsun, hepimizde oluyor. Tabii tabii, çok haklısın o konuda. Yani şu anda her şey düzgün ve doğru gidiyor. İnşallah bundan sonra da her şey düzgün ve doğru gitsin. Tek temennim o. Şu anda çünkü düşünce tarzım da çok değişti Sabah benim bu hastalıklardan sonra. Her şeye üzülür ağlardım mesela. Her şeye kendimi çok heba ederdim. O yüzden etrafımdaki herkese diyorum ki bir gün kocanız sizi aldatabilir. Bir gün sevgiliniz sizi aldatabilir. Hatta daha kötüsü bir gün gidip onu basabilirsiniz de. İflas edebilirsiniz. Milyonlarca dolar, milyonlarca Türk lirası borcunuz olur. Haciz kapınıza gelebilir. Ama sağlığı hiçbir şekilde satın alamıyorsunuz.
Çok doğru söylüyorsun.
Yani o zamanlarda ya daha kötü bir şey olsa ne yaparım diye düşünerek kendinizi mutlu. Her şeyin daha kötüsü var çünkü.
Her şeyden önce sağlık.
Evet.
Yani düşünsene bir başımız ağrıdığında bile ne kadar böyle kendimizi oradan oraya atıyorsun ya da en az bir grip oluyorsun. Yani domuz gribinden bahsetmiyorum ama yani hani yataktan kalkamıyorsun, işte ona söyleniyorsun, her tarafın bütün eklemlerin ağrıyor, her şeyin oluyor.
Ya.
Yani çok önemli bir şey sağlık. Onun için zaten her zaman önce sağlığı söyleyip sonra diğerleri yanında da hani olursa ne ala.
Yani çok her şeye üzülmemek lazım. Onu söylüyorum her zaman. Çünkü sağlık.
Hayat insanı terbiye etmesin değil mi?
Ben çok fena terbiye, yerden <laughs> yere vurarak terbiye etti. Ben çok değiştim. Etrafımdaki insanlar da bunu hep bana söylüyorlar. Maneviyat daha farklı yönlere kaydı. Değer yargıları değişti. Eskiden dediğim gibi çok üzüldüğüm şeyler artık çok üzülmüyorum. Yani bir erkek beni üzemez artık yani.
Eskiden ben bunlara nasıl...
<laughs> Ciddi söylüyorum. Bundan sonra beni...
Allah aşk acısı vermesin.
<laughs> Yok, Allah vermesin ama değer yargıları değişti çok.
<laughs>
Yani beni artık çok öyle eften püften şeyler çok üzemez.
Artık daha başka bir Reyhan var diyorsun.
Evet, çok böyle bir çınar değil.
Peki neler yapıyorsun, nelere yöneldin? Yani tamam bakış açın değişti ama nasıl değişti, ne şekilde değişti? Çünkü burada hani tabii ki ailesinde ya da kendisinde hastalığı olan birçok kişi de bizleri izliyor. Belki onlara moral verecek bir cümle çıkar ağzından. Hani belki onlar bir ilham kaparlar senden.
Hasta sahipleri için söyleyeyim. Bir kere önce hasta sahiplerinin çok bilinçli olması lazım hastalıklar hakkında. Yani hastalarının hastalığı hakkında önce kendilerinin bilgi sahibi olması lazım ki daha hızlı ilerleyebilsinler. Ve ben hastalığı düşünmüyorum. Yani bizim öyle bir hastalığımız şu anda evimizde yok. Sadece bir dönem geçiriyoruz ve bu dönemi atlatacağız. En sağlıklı, önce zihnimizi sağlıklı tutarak, sonra bedenimizi sağlıklı tutarak. Çünkü ben ayakta kalmazsam ne hastaya bakabilirim, ne geleceğime bakabilirim. Çünkü çok zor. Benim 3 ayrı kişilik yaşıyorum ben. Bir hastaya yardımcı olan bir abla, bir sanatçı Reyhan Karaca, bir de sosyal yaşamını yaşamak zorunda olan Reyhan kişiliği yani. O yüzden yaşadığım şeyler beni inanılmaz derecede terbiye etti. Fikrimi, zihnimi, bedenimi. Biraz kendime yöneldim şimdi. Forma girmeye çalışıyorum. O biraz <coughs> formla alakalı bazı problemler yaşamıştım. Kilo alarak falan. 3 aylık bir kampa girdim. Estetiksiz.
O nedir o?
O inanılmaz bir şey. Yani o herkesin...
Yaptırdın mı?
Başladım bir aydır. Benim burada, şimdi klipte de göreceksiniz. Benim burada bir gıdım vardı böyle. Gıdık.
Fotoğrafta yoktur. Şimdi klipte bakarız.
Klipte görürsün, gösteririm ben sana. O gıdığım mesela gitti.
Şimdi 3 ay inzivaya çekilmek, buradasın.
Buradayım. İnziva dediğimiz aslında yanlış söylemişler onu.
He.
Ben aslında ekranlardan uzak durmam lazımdı bu dönemde ama sevgili Sema Arabacıoğlu benim çok yakın arkadaşım. Bu sistemi Türkiye'ye getiren kişi. Vedat Çimen'le birlikte bu sistemi Türkiye'ye ilk defa onlar getirdi İsrail'den. Aslında belki 3 ay bir durup ondan sonra çıktığımda şoka uğrayacaktı insanlar ama ben yavaş yavaş 1,5 ay falan kaldı.
Kaç ayın kaldı? Tamam dur 1,5 ay.
O albüm çıktı yani öyle bir lüksüm yok.
Sen de yani.
Olsun, insanlar görsünler, görecekler zaten. Her programa çıktığında başka görecekler beni.
Şimdi